Wolvox E R P Cari Limit Kontrolleri. Program içerisinde carilerinize açık hesap, irsaliye, sipariş ve çek senet bazında ayrı ayrı kredi limiti tanımlayabilirsiniz. Carilere limitleri girmeden önce program içerisinde genel ayarlar, cari kart ayarları ve iki numaralı sekmede yer alan cari limit kontrollerinde limit aşımına izin verme seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu seçeneğin işaretlenmesi durumunda program karşınıza uyarı ekranı getirecek ve işleme devam edilmesine izin vermeyecektir. İşaretlememeniz durumunda ise yalnızca bir uyarı ekranı gelecektir. Ciro edilen çeklerinizin limit kontrollerine dahil edilip edilmeyeceğini ise yine bu alandan belirleyebilirsiniz. Yeni eklediğiniz carilere otomatik olarak kredi limiti verilmesi için ilgili limit değerlerini bu alana yazmanız gereklidir. Cariye kredi limitlerini belirlemek için cari kartında bakiye kredi sekmesinde yer alan kredi limitleri alanına girelim. Hangi hesaba ait kredi limiti belirlenecek ise seçim yapalım ve alt tarafta yer alan risk değerlerini dolduralım. Burada dilerseniz cariye özel kredi aşımında uyar seçeneğini aktif edebilir veya kaldırabilir. Dilerseniz tahsil edilmemiş çek senetlerin limit toplamına dahil edilip edilmeyeceğini de belirleyebilirsiniz. Carimize bin T L açık hesap riski girmiş olalım. Bu cariye bir fatura düzenlemek istediğimizde cariyi seçtiğimiz anda karşımıza kredi limitinin aşıldığına dair bir uyarı mesajı gelecektir.